Çoğu otomobil üreticisi tamamen elektrikli araçlara yönelirken Toyota karbon nötrlüğe ulaşmak için farklı bir yaklaşım benimsiyor. Japon otomobil üreticisi hidrojenin tüm potansiyelinden yararlanıyor ve sektörde ses getiren yeni bir teknoloji dalı üzerinde çalışıyor ve bazı uzmanlar bunun elektrikli araçları geride bırakmak anlamına gelebileceğine inanıyor. Toyota uzun zamandır karbon nötrlüğü arayışında bir öncü olmuştur. Şirketin fosil yakıt kullanımını azaltmaya yönelik yolculuğu bin dokuz yüz doksan yedi yılında ikonik Prius'un piyasaya sürülmesiyle başlamış. Ancak otomobil üreticisi bununla yetinmemiş. Elektrikli araçlara yönelen diğer pek çok araba üreticisinin aksine Toyota hidrojenle çalışan motorlara yatırım yapmış. Fakat otomobil üreticisinin ilk tamamen bataryalı elektrikli aracı olan B Z dört X Ekim iki bin yirmi ikiye kadar sadece birkaç yüz adet satılmış. Bu yüzden de Toyota iki bin yirmi beş yılına kadar üretimi artırmayı planlamamaktadır. Toyota'nın başkanı Akio Toyoda, otomobil endüstrisinin büyük ölçüde sessiz bir çoğunluk olduğuna ve birçoğunun elektrikli araçların en iyi seçenek olup olmadığını sessizce sorguladığına inanıyor. Elektrikli araçlar mevcut trend olmasına rağmen doğru cevap hala belirsiz ve kendimizi sadece bir seçenekle sınırlamamalıyız. Bataryalı elektrikli araçlar hidrojenli araçlardan daha fazla satmış olsa da J D Power'a göre elektrikli araçların yeni otomobil pazarının sadece küçük bir bölümünü temsil ettiğini ve Toyota'nın hidrojen yanmalı motorunun burada devreye girdiğini belirtmek gerekir. Peki Toyota'nın hidrojenle çalışan motorunun piyasadaki en verimli motorlardan biri olduğunu biliyor muydunuz? Bu yenilikçi teknoloji, Mirai yakıt hücresi adı verilen ve hidrojenle oksijeni birleştirerek motora güç veren elektrik üreten bir süreç kullanıyor. Isı ve sürtünme yoluyla enerjiyi boşa harcayan geleneksel yanmalı motorların aksine Mirai yakıt hücresi teknolojisi her bir enerji parçasının kullanılmasını sağlayarak inanılmaz derecede verimli hale getiriyor. Toyota'nın hidrojen kombine motoru aynı zamanda son derece sessiz olup gürültü kirliliğinin önemli bir sorun olduğu kentsel ortamlar için harika bir seçenek. Ayrıca Toyota, teknolojinin güvenli ve güvenilir olmasını sağlamak için büyük yatırımlar yapmış. Bu da sürücülerin teknik sorunlar hakkında endişelenmeden hidrojen yanmalı motorların tüm avantajlarından yararlanabileceği anlamına geliyor. Elektrikli araçların hidrojen yakıtlı otomobilleri büyük bir farkla geride bıraktığı doğru olsa da bu araçlar hala toplam yeni otomobil pazarının küçük bir bölümünü temsil ediyor. J D Power'a göre çevre dostu ulaşım dünyasında yenilik ve büyüme için hala çok yer var. Kim bilir, belki de Toyota'nın hidrojen yanmalı motoru sürdürülebilir sürüşte yepyeni bir çağın sadece başlangıcıdır. Peki Toyota'nın hidrojen yanmalı motorunu bu kadar özel yapan nedir? Ve Toyota'nın hidrojen yanmalı motoru neden otomobil endüstrisinde devrim yaratan ve sürdürülebilir ulaşımın geleceğini dönüştüren oyun değiştirici olabilir?
Dünya sürdürülebilir ve çevre dostu çözümlere doğru ilerlerken, otomobil üreticileri performansı artırırken karbon emisyonlarını azaltmanın yollarını arıyor. Toyota ise hidrojenle çalışan önceki aracı Toyota Mirai'den farklı olarak hidrojen yanmalı motora sahip yeni bir otomobil geliştiriyor. Bu son teknoloji motorun daha fazla güç, daha uzun menzil ve inanılmaz derecede hızlı yakıt ikmali süresi sunması beklenirken su buharından başka bir şey yaymaması onu çok daha çevre dostu bir seçenek haline getiriyor. Sürücüler için sağladığı faydalara ek olarak hidrojenle çalışan motor kullanımı maliyet, malzeme kıtlığı ve çevre dostu olması açısından da avantajlı. Elektrikli araçlarda kullanılan ve lityum ya da nikel gibi kritik metaller gerektiren bataryaların aksine hidrojenle çalışan motor çok daha az nadir metal gerektiriyor ve faydaları bununla sınırlı kalmıyor. Hafif tasarım aynı zamanda daha iyi yol tutuş, daha iyi performans ve genel olarak daha yumuşak bir sürüşe katkıda bulunuyor. İçten yanmalı bir motora güç sağlamak için hidrojen kullanma konsepti ise yeni değil. B M W bu teknolojinin öncülerinden biri. Ancak B M W'nin çift yakıtlı motoru, hidrojenin son derece yanıcı doğası, hidrojenin işlenmesi ve depolanmasındaki zorluklar ve yanma işlemi sırasında azot oksit emisyonu gibi bazı önemli dezavantajlara sahipti. Buna karşılık Toyota, hidrojeni sıfırın ötesinde kampanyasının ayrılmaz bir parçası olarak görüyor ve şirketin hidrojenle çalışan içten yanmalı motora verdiği süslü isim olan hidrojen motorunda kullanmayı planlıyor. Toyota, araç emisyonlarını azaltmak ya da müşterilerin ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak için tek bir çözüm olmadığını kabul etmekle birlikte, hidrojen motorlarının geleneksel benzinli motorlara göre daha hızlı yakıt ikmali, daha yüksek menzil, lityum ve nikel gibi sınırlı tedarik elementlerinin kullanımında azalma gibi birçok avantaja sahip olduğuna inanmaktadır. Toyota'nın hidrojen motoru dünya genelinde acil, orta ve uzun vadeli ihtiyaçları karşılayacak doğru aracı doğru zamanda doğru yere ulaştırmak amacıyla geliştiriliyor. Mühendislik ekibi kısa bir süre önce Corolla Cross H iki konseptini yeni bir hidrojen içten yanmalı motorlu otomobil prototipini sergiledi. Motorda Corolla ve G R Yaris'te kullanılan ve hidrojenle çalışacak şekilde dönüştürülmüş bir nokta altı litrelik turbo şarjlı üç silindirli motor kullanılıyor. Bunu sağlamak için otomobilde Toyota'nın yakıt hücreli elektrikli aracı Mirai'den elde edilen son derece yanıcı bir hidrojen teknolojisini depolayacak zırhlı bir yakıt tankı gerekiyor. Motor, sertleştirilmiş valfler ve valf yuvaları, daha güçlü bağlantı çubukları ve sıvı yerine gaz için tasarlanmış yakıt enjektörleriyle donatılmış.
Bildiğiniz gibi hidrojen evrende en bol bulunan element olma avantajına sahip ve elektrikli araçlara göre daha yüksek menzil ve daha hızlı yakıt ikmali süreleri sağlıyor. Hidrojenle çalışan G R Yaris H iki'da ise yakıt ikmali sadece doksan saniye sürüyor. Araç sadece beş kilogram hidrojen kullanarak dört yüz seksen kilometre kadar yol kat edebiliyor ve tek yan ürünü elli litre su. Ayrıca hidrojenli araçlar, elektrikli araçların pil hücrelerinde kullanılan kritik malzemeler olan lityum ve nikel gibi sınırlı tedarik elementlerinin kullanımını azaltıyor. Toyota şu anda Kuzey Japonya'da yakında başlaması planlanan kış testleriyle Corolla Cross H iki'nin gerçek dünya değerlendirmelerini yürütüyor. Hidrojenle çalışan motorların en önemli avantajlarından biri ise yüksek güç çıkışıdır. Hidrojen bir motorda yakıldığında ısı şeklinde büyük miktarda enerji açığa çıkarır. Bu ısı bir türbine veya pistonlu motora güç sağlamak için kullanılabilir ve bu da elektrik üretebilir veya mekanik ekipmanı çalıştırabilir. Toyota etkileyici dört yüz elli beş beygir gücü ve üç yüz doksan sekiz pound-feet tork üreten hidrojenle çalışan bir V sekiz motor geliştirmek için Yamaha motorla güçlerini birleştirdi. Bu motor yan ürün olarak sadece su yayan, temiz ve yenilenebilir bir yakıt kaynağı olan hidrojenle çalıştığı için şirketler için önemli bir başarıya işaret ediyor. Bu V sekiz motorun geliştirilmesi hidrojenin sadece küçük binek araçlar için değil, aynı zamanda daha büyük yüksek performanslı araçlar için de uygulanabilir bir yakıt kaynağı olabileceğini gösteriyor. Japon hükümeti ise bir hidrojenin yakıt kaynağı olarak geleceği konusunda iyimser. Bir rapora göre yetkililer ülkedeki yakıt hücreli araç sayısının iki bin yirmi beş yılına kadar iki yüz bine, iki bin otuz yılına kadarsa sekiz yüz bine ulaşmasını bekliyor. Bu hedefe ulaşmak için Japonya'daki yakıt ikmal istasyonlarının sayısının artırılması planlanıyor. Toyota şu anda ülkede yaklaşık yüz altmış dolum istasyonu bulunduğunu ancak hedefin iki bin otuza kadar yaklaşık dokuz yüz istasyonun faaliyete geçmesi olduğunu bildirdi. Gelin şimdi maliyetten bahsedelim. Maliyet engelinin aşılması hidrojenle çalışan araçların yaygın olarak benimsenmesinde önemli bir engel olmuştur. Ancak teknolojideki ilerlemeler ve sektördeki artan rekabet hidrojen üretim maliyetinin düşmesine yol açmış. Bu ilerlemeler hidrojen üretim teknolojisindeki gelişmeleri ve ölçek ekonomilerini içermektedir. Hidrojen üretim maliyeti düştükçe hidrojenle çalışan araçların maliyetinin de düşmesi beklenmektedir. Bu hidrojenle çalışan araçları özellikle pahalı bataryalar ve şarj altyapısı gerektiren bataryayla çalışan elektrikli araçlara kıyasla tüketiciler için daha uygun fiyatta hale getirebilir. Ayrıca hidrojen yakıtı üretmenin maliyetinin düşmesi özellikle yakıtın pahalı olduğu veya yenilenebilir kaynakların bol olduğu bölgelerde pazarın bu tür güç aktarma organlarına doğru kaymasına yol açabilir. Sonuç olarak hidrojenle çalışan araçlar gelecekte daha ekonomik ve sürdürülebilir bir ulaşım seçeneği olma potansiyeline sahiptir.
Özetle elektrikli araçlar otomotiv sektörünü kasıp kavururken Toyota hidrojen kombine motoruyla karbon nötrlüğü konusunda farklı bir yaklaşıma öncülük ediyor. Sürdürülebilir sürüşün geleceğine bakarken sadece elektrikli araçları düşünerek seçeneklerimizi sınırlayıp sınırlamadığımızı kendimize sormaya değer. Toyota'nın hidrojen kombine motoru gibi yeni teknolojiler ortaya çıkarken karbon nötrlüğüne ulaşmak için başka ne gibi olanaklar var ve nasıl yenilik yapmaya, çevre dostu ulaşımın sınırlarını zorlamaya devam edebiliriz? Peki siz hidrojenle çalışan motorların geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce önümüzdeki yıllarda daha yaygın hale gelecekler mi? Yoksa elektrikli araçlar pazara hakim olmaya devam edecek mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.